Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Hız kesmeden yeni bir bela gelsin. İsrail geldi. Hadi burada London birkaç video izledik. Oradan bir London oynamaya çalışalım. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Burada böyle. Böyle böyle. Büyük ihtimal böyle. Bu da böyle yaptı ya. Allah Allah. Tamam böyle. Atı çık. Şimdi böyle gelirse aslında buraya gelmemiz lazım. Bu ne? Tamam böyle al. Böyle koru. Eğer vezir gelirse vezirle veziri karşılamamız lazım. Tamam bu böyle. Bu filin yeri de burası. Veziri de buraya açacağım. Tamam. Şimdi bir saniye. Şu var mı? Şu şu. Önce bu. Sonra bu. Galiba böyle bir şeydi. Şimdi veziri de böyle atacağım. Atı buraya koyacağım. Buradan kesmesini sağlayacağım. Ama bu London'ı oynarken de bak birkaç kere oynadım böyle. Lichess'te falan da oynadım. 5 dakikalıklarla. Abi böyle sanki Rook'u bu tarafa attığımız zaman, uzun rok attığımız zaman buradan çok büyük bir atak yiyoruz gibi geldi. Ama London'da işte ne bileyim 2000 olma bilmem ne falan, işte bütün FM'lik hayatımı böyle geçirdim, London sistemle oynadım falan diyenler var. Vallahi bilmiyorum. Rakibimiz düşünüyor. Everest Mate dedi. 1482 dedi. Biz de 1467'lere kadar gerilemiştik. 1450'lere kadar. Vallahi bu son zamanlar hep böyle. Yani bir 1500'lere çıkıyoruz. Bir 1450'lere geliyoruz. Bizim için sorun değil. Biz yine bu atı buraya geleceğim. O böyle kesecek. Keseceğim. Bir dakika dur. Atı geldim. O onu hesapladı büyük ihtimal. Atı geldim. Atla atı vurdu. Bunu geldim. Doğru mu? Doğru. O şimdi bununla bunu vurabiliyor. Ve bu at buradan kalkmıyor. Hiç sorun değil. Biz de buraya geldik.
Biz buraya bakıyoruz kardeşim. Hatta şu piyonu sürmeler var mıydı ya? İstiyorsan alabilirsin diyorum ben bunu. Şimdi buraya da gelirse gelsin. Piyona mı vuracak sanki? Vurabilir ha. Adam diyelim ki böyle geldi. Atı. Ben dokunmadım. Gerçi buradan bir şey var da. Şu vezir buraya gelmesi yoktu işin içinde ha. Hatta ben bu atı böyle erken koyacaktım. Sonra böyle yapacaktım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu atı buraya oturtturur mu acaba ya? Oturtturabilir mi? Allah'tan şu tempolarımız yok. Bizim şu an çok karışık sistem. Adam da anlamadı, ben de anlamadım. Bakıyoruz öyle birbirimize. Fili geldi. Fili geldi. Fili de o. Abi ben rok atacağım ya. Ama işte şöyle bir durum var. Bak onu söylüyorum size. Rok attım diyelim. Tamam mı? Şahla vezir aynı doğrultuda. Şahı bir tur kaçsam. Ya abicim öğreniyoruz işte ya. Bakacağız. Ben attım uzun rokumu. Geçmiş olsun. Adamı şimdi bak şu piyonlar nasıl koştur koştur gelecek. İyi izleyin. Yeniliyoruz, haberiniz olsun. Uzun rok yanlış tercih. Ama işte bu London sistemde bak gördün mü? Adam direkt geldi. Biz bir şey yapalım. Sonra bu kaleyi buraya alacağım. Açmaz da. Tamam, önemli değil. Önemli değil. Yapacak bir şey yok. Adam bak hem bunu istedi hem bunu istedi. Geçmiş olsun. Bak taktik. Bunu alalım ya. Burada bir şey yok ya. Tam böyle al.
Tamam böyle al. Burayı istiyorum. Sen değiştin de neyi değiştin onu anlamadım ki ben ya. O yanlış da abi, bedava at. Şimdi ben buraya oturacağım. Bunu isteyeceğim. Ama buna vuramıyor işte. E şimdi ben bunu çiftler buraya basarım abi. Şu an zaten basıyorum. Bunu oynatırım. Aynen öyle. Bu yürür. Bu yürür. Abi bunu buraya koyarım. Atı da böyle gelir. Değil mi? Öyle yaparız. Hatta ben atımı böyle gelirim. Buraya çıkarım atımı. Buna basarım. Sonra bunu sürerim. Bu at bunu koruduğu için. Tekrar sürerim. G5 kaplumbağa. Galiba kazanıyoruz gibi geldi. Konum bize iyi gibi duruyor. Boş boşuna burada at verdi değil mi? Çift at. Tabii bir at öndeyiz biz. Hiç önemli değil. Yürü. Ver fili. Yürü. Yürü. Nereye geleceksin? Buraya mı? Burası var. Burası var. Burası var. Al. Tamam. Ver piyonu. Ver bu piyonu, ver bu piyonu. Şimdi o onunla uğraşacak büyük ihtimal. İki kale istediğim için. Ha, bu ne lan? Bu ne oğlum? Ver bunu. Ver bunu.
Ah be. Neyse biz de şunu alalım bari. Ne yapalım? Tüh. Gittik atı boşa koyduk lan. Lan oğlum atı çeksene geri ya. Nereye çekeceksin? Atı böyle çek. Tamam. Bir. Sen alırsan ben şahla geliyorum. Sen alırsan ben şahla geliyorum. Hadi bakayım Everest. Hadi bakayım. Yanlış hesap. Yanlış hesap. Kalpten gidiyor. Yanlış hesap güzel kardeşim. Yanlış. Bak bir fil öne geçtik işte. Ne oldu? Ne oldu? İyi mi oldu? Bu şimdi iyi mi oldu sana? Terk edeceğim mi? Tut. Yani büyük ihtimal bitti bu maç artık. Evet, bizim WhatsApp konuşmalarımız sürekli geldiği için kusura bakmayın. Aşağıdan açılıp duruyor. Rakibimiz terk etmiyor, düşünüyor. Bir yerden bir şey bulabilir miyiz diye. Bulamazsın kardeşim. Bitti. Şimdi ben ne yapacağım? Bir sonraki hamlemi söyleyeyim mi sana? Bak. Buna vuracak, bunu alacak gibi. Bak şimdi. Gel abi bunu ver. Onu almayacağım bile. Onu almayacağım bile. O tertemiz. Onu almayacağım bile. Tamam ver bunu. Şimdi alabilirim belki. Belki şimdi alabilirim. Buraya mı geleceksin? Gel abi böyle. Yani vurmak istersen vurabilirsin. Senin en doğal hakkın o. Yürü lan. Yürü Bold Pilot. Tamam böyle geldim. Buna mı basacaksın? Şimdi bunu alırsam ben de bunu alacağım çünkü. Sıkıntı yok.
Da var ya. Bunu böyle buraya gelip hiç oralara atmayacaktım. Buraya gelip şuradan bunu sürecektim abi. Sorun yok ya. Hiçbir sorun yok. Böyle gel abi. Hiçbir şey yok. 1, 1, 2. Nasıl tutacaksın abi? Bir şah çekersen falan bir bok olmaz. Yürü lan. Asale şunu şöyle yapsaydık ki keşke. Ne güzel olurdu. Gel, gel, gel. Hiçbir şey yok. Safi rüzgar. Safi rüzgar. Bit artık be. Tamam. Vezir. Tamam. Bir çek. Tamam. Böyle. Bu piyonu da tuttum. Şimdi şuradan bir çek. Abicim. Bilgisayarda kasmaya başladı ha. Bir çek daha. Pat olma. Pat olma. Dur. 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 Ben pat olmanı sevmiyorum. İstemiyorum pat olmanı. Sanki pat olmuyorsun gibi. Bir çek. Bir çek. Tamam. Bir çek. Bir çek. Tamam. Bir çek. Bitti. Ama pat olacak diye korktum ha. Orada bak bir şeyden pat olurdu ha. Neyse, güzel maçtı. Çok hızlı bir inceleme yapmaya da gerek yok aslında. Adam uyudu çünkü. Taşı şurada saçma sapan bir yere verdi. Onun büyük hatası vardır büyük ihtimal. Buralar kitap hamlesi. Tamam. Doğru. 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 Fili niye burada al diyor ya? Böyle bir şey göstermiyordu bize. Bize böyle bir şey göstermiyordu ya. Atı gel diyor. Gelsin. Yine ben okeydim onu. Bu fili al diyor. Fili al diyor abi. Bu yanlışlık bak. Bu sanki ona iyi bir şey gibi geliyor değil mi? Ama işte böyle bir sıkıntı var. Zaten bundan sonra taşları değişerek bak burada hata ha. Dur dur, burada hata yaptık ya.
Yani burada ne yapmamız lazımmış? Oradan kaçabilirmişiz. Kaçmamışız. Biz böyle yaptık. O da böyle yaptı. Bana burada atı niye boşa koydun ki diyor. Ama yine bize kazanç. Ben bunu aldım. O büyük ihtimal kaleyle alması lazımdı ki. Evet. Burada hata oldu. Ben şah temposuyla gidiyorum çünkü. Bu da okey de işte burada aslında mesela diyelim ki ne yapabilirdik burada? Böyle yapabilirdik. Yani bunu attım buraya. Bu çaprazda kalsın. Gibi. Böyle isterse de böyle böyle yapardık. Yani fili niye verdik diyeceğim de çok mu önemli sanki? Kaçırılan hamle. Aynen. Kaçırılan hamle. Buradan şah çeksek bitiyor. Bunu niye aldım ki? Burada ne vardı? Ya böyle merdiven matından gidiyordu. Doğru. Biz ne yaptık? Pat olmaya ramak kaldı ha. Benim burada şöyle yapacak. Burada ne yapacağım? Burada mat göremiyoruz lan. Bir çek. Kaçtı. Bir çek daha. Buraya kaçtı. Bir çek daha. Buraya kaçtı. Bir çek daha. Bitti. Neyse. Bu böyle oldu. En son puanımız da 1475'e çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.